Ay buluta girmiş gülüm gece yarısı, üstüme yağıyor gel dolunuysan yarısı. Sevda çekenlerin gülüm gelmez uykusu. Yağma dolu yağma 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 yol çamur olur. Ah o yarim gelecek, gelmek zor olur olur olur. Yağmur yağma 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 yol çamur olur olur. Ah o yarim gelecek, gelmek zor olur olur olur. Sağ olun komutanım.
Ah hey.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim komutanım.